Kıymetli arkadaşlarım merhaba. Bir Kolayı Var'a yine yeniden hoş geldiniz. Şimdi önemli konulardan bahsediyoruz. Bu, yine Ö S Y M ve YÖK'ten bir beklentimiz var. Açıkçası depremzedeler açısından bir beklentimiz var. Bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar yorumlarda ihtiyaçlarını ve isteklerini dile getirdiler. Bu bağlamda tabii bize de araştırmalar yapmak düştü. Ee, bu nedenle bu araştırmaları size sunacağım. Bununla birlikte de beklentimizi sunacağız ve sizin de açıkçası bize katkı sağlamanızı istiyorum. Yani yorumlarda destek verirseniz çok çok önemli şeyler olabilir diye düşünüyorum. Unutmayalım lütfen. Şimdi ne olur? Bakın e, ne istiyoruz? Neden istiyoruz? Şimdi ben burada bu bölgedeki öğrencilerin, yani M E B'in açıkladığı sayılar üzerinden bu bölgedeki öğrencilerin sayısını çıkarttım. Bakın bunlar toplamda lisede şu anda okuyan öğrencilerin sayıları. Adana'da yüz on bin arkadaşlar. Hiç yadsınamayacak, yani hiç köşeye atılamayacak bir sayı. Mersin'de doksan üç bin, Hatay'da doksan dört bin, Maraş'ta altmış beş bin, işte Adıyaman'da otuz beş bin, Malatya'da elli bir bin, Kilis'te on dokuz bin, Urfa'da yüz yirmi altı bin, Diyarbakır'da yüz elli beş bin, Antep'te yüz kırk bin öğrenci etkilendi arkadaşım. Yani bu sayılar inanılmaz. Toplamda bakın sekiz yüz doksan iki bin, yaklaşık bir milyon öğrenciden bahsediyoruz. Yaklaşık. Bakın yuvarladım bir milyona, bir milyon insandan bahsediyorum. Bu bir milyon insan lisede dört kademede varsayalım. dörde böldüğümüzde yaklaşık yine iki yüz elli bin, değil mi? iki yüz elli bin diyelim. Şöyle iki yüz elli bin öğrenciden bahsediyoruz. iki yüz elli bin. Ya bu insanlar sınava girecek en az. E bir de mezunları katalım. Genelde sınava girenler, geçen sene için konuşuyorum. Genelde demeyeyim. Geçen sene için konuşayım. Öğre-, sınava giren öğrencilerin yarısı e, yeni mezunmuş. Yani ilk defa giriyormuş. Bu bağlamda hadi diyelim yüz binde mezun var bölgede. Deprem bölgesinde yüz binde mezun var diyelim. üç yüz elli bin öğrenci arkadaşım. üç yüz elli bin öğrenci sınava girecek. Şimdi ne istiyoruz biz? Ne bekliyoruz? Arkadaşlar olur da şimdi Y K S için kayıtlar, sınav kayıtları, ücretleri açıklanırsa, kayıt zamanı açıklanırsa, bakın geçen sene açıklanan ücret yüz on beş lira. Geç başvuruda yüz yetmiş iki buçuk lira, yani yüzde elli artırım gelmiş. Ben diyorum ki bu ücret bu öğrencilerden alınmasın arkadaşım. Alınmasın. Bu insanlar zaten mağdur. Bu insanlardan bu ücret talep edilmesin. Geç başvuru hakkı tanınsın. Bu da alınmasın.
Bu da alınmasın. Bakın ben öğretmenim. Gerektiğinde sınavlarda gözetmenlik yapıyoruz. Gerekirse ben ve benim gibi öğretmenler de bu görevden dolayı ücret ödemeyin. Şöyle bir şey yapın sevgili Ö S Y M yetkilileri. Açın yine aday başvuruluklarını. Biz başvuralım. Oraya bir seçenek koyun. Ücret talep etmiyorum diye. Kaç öğretmene ihtiyacınız varsa o kadar e, başvuru olsun. Sınırlayın da onu. İhtiyacı olan öğretmen de vardır. Bu deprem bölgesinde olan öğretmen vardır. Eşi, dostu, akrabası orada olan öğretmen vardır. Ben herkes yapabilir demiyorum. Ama ben fedakarlıksa bu ki fedakarlık değil, bunu yaparım. Çünkü öğrencilerimizin bu sınava girmesi önemli. Bu sınavda başarılı olması önemli. Onların motivasyonu önemli. Kıymetli arkadaşlarım, destekleriniz çok önemli. Bu arkadaşlara biz ancak böyle destek olabiliriz. Sayın Ö S Y M yetkilileri, Sayın YÖK yetkilileri, lütfen bir an önce, lütfen bir an önce bununla ilgili kararlar açıklansın. Bir de bakın bugün, sanırım bugündü, Bakanlar Kurulu toplanıyor. Hani bazı arkadaşlar sınav ertelenecek mi ertelenmeyecek mi sorusunu soruyorlar ya. İşte bak bu Bakanlar Kurulu'ndan, bu karar ancak bu Bakanlar Kurulu'ndan çıkabilir. Bununla ilgili çalışmaları bitirmişler midir bilmiyorum ama çalışmışlardır. Yani bundan bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir. Kulağımız bunda olsun. Bir de diyorlar ki Milli Eğitim Bakanı'nı dinlediniz mi? Onunla ilgili yorumlarınız nedir? Dinledim. Onunla ilgili yorumları da arkadaşlar açıklayacağım. Onunla ilgili de bir, birkaç çalışmam var. Ee, lütfen takipte kalın. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, arkadaşlarınıza olan destekleriniz için. Yani yorumlarda bakıyorum, zor durumda olan arkadaşlarınıza bile olumlu yorumlarla desteklerde bulunuyorsunuz. Çok güzel, çok naif insanlarsınız. İyi ki bu ülkenin sizin gibi gençleri var kıymetli arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Ee, lütfen kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.